Arkadaşlar ben Hipnoz 2.0. Bugün sizlerle beraber Minecraft çekiyoruz. Yeni bölüm. Köyde doğmuşuz. İlk önce şu demirciyi bir soyalım. Uy. Obsidian bize lazım olacak. İyi lootlandık. Arkadaşlar bu arada videoya abone olup like atmayı unutmayın. O kadar uğraşıyoruz yani size video çekebilmek için. Bir de hangi tür videolar istediğinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Sizi eğlendirecek içerikler çekmeye çalışıyorum ben her zaman. Şuradan da yemek toplayalım biz. Şimdi demir golemi keseceğiz. Evet arkadaşlar, bu arada PUBG videosu gelsin mi, gelmesini istiyorsanız yazın. Çekmeyi düşünüyorum. Son aralar 2 tane demirci varmış. Buradan ne? 2 tane demir kazmayı ben ne yapayım ya? Bir tane olsa tamam diyeceğiz de 2 tane ne yapayım ben? Evet, bismillahirrahmanirrahim. Eşek. İyi, iyi. İnşallah düşmem. Oğlum iyice o tarafa git. Namağlup öleceksin lan. Ben senden korkuyorum ya. Yaklaşma bana.
Oh! Hayır, hayır. Daha ölmek için çok geçim. Gel lan buraya. Ah! Hayır, hayır, hayır. Hayır. Ah. Ah. Ölümden dönmek böyleymiş. Oyunun başından 11 demirimizin olması mükemmel bir şey. Evet arkadaşlar, bu arada da Clash Royale videoları için üye aranıyor. Katılmak istiyorsanız yazın. Fırınınız var ya. Ver lan. <laughs> Şöyle taş. Oh! Ya sabır. Ya Allah ya bir ya. Ulan yangın falan başlatmayalım şimdi. Ben şöyle yangın falan çıkmasın şimdi uğraşamayız. Lan hayır. Yangın kötü, no no. Hayır. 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 Tamam. Bu evi boş verelim bence biz. Köyler yağmalanmak için vardır. Kese işimize yarıyor omega 5. Tahtaları da bir şeyler yakmak için kullanırız artık. Bizim sayemizde bir köy evi yanıyor be. Ne kadar koca yürekli bir insanız. Fırınları da cepleyelim şurada. Lav da mı alsam mı? Yok yok. İşimize gelmez.
Canım dolmadı. Gel buraya. Uyu. Arkadaşlar bu arada karneniz gelecek senenizde başarılar dilerim okul hayatında. Bol bol çalışmayı unutmayın. Bay bay koş. Bu kadar yeter lootlanmak köyden. Köyden almadığımız bir şey kalmadı be. Nasıl koyuyorduk? Ha şöyle değil mi? Doldurma bakalım. Yatakta bir sığmaz. Et. Kazma. Çit. Tamam. Bu kadar yeter sağ bunu. Bir tahtamı ver. Çalışma masası. Çubuk. Çalışma masası. Taşım yok mu benim ya? Yok. Taşlarımı ver. Ben bu kadar yazma taş mı? Ben bu kadar yazma taş topladım be. Tamam. Aa, keçi. Vur bana bir bakayım. Vur bana. Vur lan. Neyse sorgulamayacağım. Ah. Ah. Ayı kovanımı görüyorum ben oradan. <gasps> Burada var değil mi? Of. Bereket. Şükran Habibi. Tamam. Yakıt sıkıntımız da bitecek gibi gözüküyor. <clears throat> Yani Omega 5 daha ne kadar oradayım ben. Gece oluyor, çok iyi. Biz yatağı boşuna mı aldık kardeş? Neyle kapatacağız? Toprak başka ne olsun? Ah, tamam. Tamam. Biz burada veriyoruz. Tamam. Demirlerimi ver. Hadi onu da ver. Uğraştırma beni. Ha, şöyle. Demir kazmam nerede benim? Ha, şöyle buradaymış. Obsidian sen şuraya geç. Delik açalım ufak. Birazcık çubuk. Zombi gelirse öldürüyorum. Buradan geçemez değil mi? Yok, geçemez geç. Buradan bir demir kılıç ve demir balta yapalım mı? Oyunun başından yani. Omega 5. Tamam, eşyalarımız hazır. Hemen al. Kaç tane? 10 tane demirimiz var. Yani Omega 5. Ben şöyle biraz kalkan falan yapayım kendime. Birinci bölümden bu kadar geliştiysek diğer bölümlerde neler yaparız acaba? Şimdi zırh yapalım. Sonra Omega 5'ten bir kalkan yapalım. Bir tane. İki tane değil. Tam bir tane demirimiz kaldı. Bunu da saklayalım. Evet arkadaşlar, bu videomuz buraya kadardı. Videonun sonunda bari keçi öldü. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.